Haydi bakalım. Ne? Prison'dayız. Prison. Eren gel.
Abi pompalıyla bekliyormuş
What?
Aha.
şeyde ya. Hangarda.
Nerede kanka?
Dur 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 kurtar.
Hangarda kanka, yamuldu hangarda. İki kişiler. Pompalısı var. Pek yakın fight'a girmiyor.
Birinin çok az canı var Aki. İçeride içeride içeride.
Ben şu ağacın dibine yattım, bekliyorum.
Birini bayılttım.
Orhan.
Oo, let's go baby. İkisi de öldü. Mıstığı kaldırak mı yoksa Aki loot mu yapacak?
Abi bana vursa
Vay abi abi abi.
Aa! Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Botmuş Allah'tan bu. Hah, mıstığı kaldırın Aki.
Adam da bu. Ama yalnız paraşüt hiç gözükmedi. Hani dikkat ettin mi?
Ya ben de onu anlamıyorum Aki. Biz normal oynuyoruz böyle. Hiç paraşütle adam falan gözükmüyor.
Ben o kadar iyi koşuyorum ki hani.
Yok çünkü mıstık yani. Ay adamların birinde de hiçbir şey yokmuş, birinde de pompalı.
Çok garip ya.
Ulan ne vicdansızım gençler la.
Kıyak abiymişsin, helal olsun.
Baş.
Şunu bas bakayım. Ses var bir tane de Aki herhalde.
Abi bota bile
Yok abi ben bu.
Aha!
düşebilirim. Abi saklanıyorum da şu bottan ha. Mermim bitti, yumrukla devam edeceğim adam.
Mini ile öldürdüm ki mini görevim vardı. Bugün iki tane mini kill aldım bak. Oo, M400 var. Buraya DP bıraktım gençler. Thompson da var cesette. Şurada. Prison'a atladık. Tabancalar patladı. Aha. Onu ben halledeyim.
Aha.
Mini mini görevim. <laughs> M16A var.
Şöyle bir araba bulmak.
7.62 isteyen var mı?
Benim canıma bir bakar mısınız abi ya? Ben alırım abi yine.
Mıstık. Sargı bezi atayım 5 tane.
Abi at ya, ne varsa at da.
Al abim. Şu enerji içeceğini de bas.
Kıyak abiymişsin.
Aki sen araba mı arıyorsun abim?
Araba bulamamak.
Araba aramak spot. Aki bütün YouTube'a İngilizce öğrettin Aki.
Oo. <laughs>
<laughs> Millet yazmış Aki sağ olsun sayesinde İngilizce öğrendik yazmıştır. What what what? It's crazy.
Shelter'a direkt koşalım ya. Shelter'a koşalım.
Mıstık öyle bir söyledi ki ben de adam <laughs> gördü sandım.
Abi <laughs> enerji basıyorum.
Shelt. O enerji basıyor, bir enerji gelmiş sana Mıstık bakayım.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Geliyorum.
Şunu basayım da. Oo, mini var abi.
Aki shelter'a mı basıyor?
Shelter.
Shelter'ı ben işaretledim.
Go to. Go to shelter.
Benim işaretlediğim sana da çizgi çizgi görünüyor mu ki?
Yok abi.
Ha. O zaman ben kaldırayım, sen kendin işaretle. Gerçi görüyorsun zaten haritada. Let's go. Shelter'a gelmek herhangi bir... Bu ne lan?
Bura böyle mi kanka?
Bunun girişi niye böyle kaya gibi görünüyor?
Hı hı.
Ben de arkamı dönüp gidecektim az daha ya.
Abi. <laughs>
Tam açıl deyince durdum kanka.
Tam bu ne bu ya dedin değil mi?
<laughs> Aynen abi. Soruyla.
Dünyanın en güzel tepkisi değil mi?
Bu ne bu?
Bu ne bu ya?
Kırk Haramilerin mağarasının girişine benzememiş mi?
Aynen.
Orada da böyle bir kaya böyle bir açılıyordu, bir şeyler oluyordu.
Forti haramiler. El bombası. Mustafa çok uzak.
Adam mı?
Adam mı bunlar lan?
Abi.
Aki.
Adam var.
Tamam.
Altta. O sizin tünellerde.
Ben çıktım tünellerden.
Burada görünmüyordu kanka kimse.
Gençler bir arabamızı alalım gidelim ya. Yok herhalde burada.
Ben hala içerideyim abi.
Seni bırakamayız mıstık. Ha, mini ile mi öldüreyim Aki? <laughs> Aha.
Aha sağdakiler gerçek gerçek gerçek.
Aynen aynen.
Seri gel kanka, seri gel.
Alo.
Ha geliyor.
Abi.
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 Abi hoş geldin.
Videoda mıyız?
Hiç ses gelmedi la abimin girdiği ses. Aki buradan sıktılar. Bize direkt sıkıp bir daha da hiç ses vermemeleri çok ilginç değil mi ya?
Abi durun durun, inmeyin abi, inmeyin.
Tamam devam.
Abi şu solumuzdaki bak bir tane bir yerler var ya.
Sol yanımızdalar herhalde de.
Aha.
Kamp gibi böyle oduncu kampı gibi bir yer var orada.
Oradalar mı?
Oradalar abi.
Ha şu depiye yukarı çıkak oradan buluruz bunları. Daha sonra ikisi var ama.
Aa, sol taraf, hafif sol.
Gelin abi arabadan hemen rushing yap.
Aki sen arabayı al oraya doğru gel, ben yolda bineceğim. Aşağı şeydeler herhalde. Nere oluyor onun ismi?
Senin baktığın yerler abi.
Aşağı iler.
Ben şu an tam neye doğru gidiyorum ama.
Taşların oradalar muhtemelen. Devam ki. Aha solda ses var.
Sen ya.
Abi tarayın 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 abi.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Ben de vurdum biraz. Aa düştü bir. Devam devam takip edelim.
Şurada.
Aa araba.
Tek ki abi bu, tek muhtemelen de baksana.
Aa.
Şey yaptı abi ya. Hasar yiyince arabadan atladı muhtemelen.
Vay benzin de bitti ne yapacak?
Aa. Adamın arabasını alırız.
<laughs> Ne yapacak?
Oo gençler 6x'ler 6x'ler alın bak. Ne yapacak? Bir tane varmış.
Ben de 65.
Aha.
Oha.
Altta sis var, altta sis var.
Altta altta sis var. Aa abi şurada.
Onlar ki.
Bakın bakın.
Aa gördüm gördüm gördüm. Bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Aa şu ağaçta da var, şu ağaçta var.
It's amazing.
Bana sıkıyor.
Şu ağaçta abi, işaretledim ağacın dibinde.
Gördüm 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 gördüm.
Aa şurada da var.
Abi sise gitti sol.
Sağ açıldı, sise
Aa,
Sol sis, sol.
kaçtı biri.
gençler şu tarafta da vardı bir tane, bayağı yedi. Skop kilitlendi yine.
Ya bu sargı bezi nasıl iptal oluyor kanka ya?
Kankon CTRL'i iptal etmen lazım yoksa olmuyor.
Allah Allah.
Sağ alttan mı gidelim, ne yapalım?
Aa, Mıstık emülatör mü oynuyor?
Aynen abi ya.
Aynen abi.
Daha alışamadım abi, daha sargı. Altta.
Aa arkam geliyor, arkam geliyor.
Düşürdüm birini burada. Arkayı temizleyip geliyorum abi ben.
Gençler çok ortada kaldık ya. Oğlum şu tarafa bir gitsek var ya 50 tane kill var ha orada.
Oo kilimi çaldı terbiyesiz.
Aki madem vurabilecek senin killine niye vuruyor önündeki adama vurmak, sana vurmak yerine?
Abi daha karşıda ufuktan yok oldu oradan.
Aa abi koşuyor koşuyor. Koşuyor.
Basalım mı yavaştan?
Abi gidelim ya, beklemeyelim burada. Öbür tarafta gelir, arada kalırız yine.
Ben şöyle sis yolu yaptım. Gitmeyin abi, ileri bomba attım.
Tamam. Oraya bir bomba da ben salladım. Aki sağlı sollu aynen. Onlar da bir tane attı sanırım.
Arkamız var.
Önümüzü temizlememiz gerekiyor.
Tamam. Arka var abi ya.
Aki'ymiş lan bu.
Burada böyle yıktım.
Mısır'ı bayıltmışlar.
Arkaya gitsin. Ben abi arkaya gidelim. Ben kalkarım.
Öldürdüm. Mısır'ı bayıltan öldürdüm. Direkt öldü.
Arka geliyor abi. Sen abi 290 taraflarına bakar mısın?
Aynen sen arkaya bak abi. Kanka kit atsana bana ya. Bu sargı bezi şey takılıyor.
Al kardeşim.
Aki arkadan geleni öldürdüm ama. Aa bir tane daha ses var. Dur bir şey.
Aa abi şurada bak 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 bak.
Aynen gördüm. Girdi şeye.
Rushing go, rushing go, rushing go.
Öldü.
Nice nice.
Kim düştü?
Direkt öldü.
Mehmet düştü.
Aki düştü.
Ben gidiyorum abi.
Aki düştü.
Ben gittim abi.
Tamam abicim.
Beril de ne kadar şey yapıyor.
Oğlum nasıl bir çatışma oluyor ya?
Sekiyor.
Ya şu arkadakine çok ters geldi abi ya.
Herkes buradaydı lan az önce.
Harbi hiç o kadar da enteresan bir yer ki.
Hiç ne alaka değil mi? Ortalık.
Aynen abi.
3 grup falan vardı ha.
İlk atladığımız yer bir de yani.
M762 AK'si falan var. Mıstık 3 grup falan vardı burada. 4x 2x attım buraya. Ne yapalım? Araba lazım bize ya.
Araba.
He aynen abi.
Oğlum ben çok uzağım size ya.
Araba araba. Vallahi evlere durdu. Mantara gel, mantara gel kanka, mantara gel.
<laughs> 2 saniye.
Kanka şuraya çöktüm ben. Çöktüm buradayım. Aa gitti kanka, gitti la araba gitti kardeşim.
O ne ses ne lan?
Şu yanda. Onlar drop'a gitti ya.
Sonunda ben de yaklaşabildim size.
Aa adamlar durmuş galiba.
Ara ara ara.
Aynen gördüm adamları.
Sıkayım mı sıkmayayım mı? Buradan sıksam
Kanka önümdeler, önümdeler, önümdeler.
Ben bir iki tane sıktım ama.
adamlar
Önümdeler, beni öldürebilirler.
Şu 6x tak.
evdeler.
Hemen Aki'ye yardım etmek için.
Önümdeki evde, önümdeki evde, önümdeki evde.
Aki'ye doğru gidiyorum ben.
Ben de geliyorum. Ben sizi biraz daha solunuzdan geliyorum abi.
Aki bu tarafa doğru geri gelemiyorsun abim.
Abi şunu arabayı çalacağım da. Görmüyorlar herhalde.
Kanka vuralım bunları ya. Basak istiyorsanız.
Böyle toplu basak diye arabaya toplayacağım kanka herkese.
Teo yakınım ben zaten. Deniz abi de yakın.
<laughs> Burası bir plan Aki ya.
Ha görüyorum adamı.
Ben Mıstık'a yakın gidiyorum çünkü orada tepe daha hakim bir yer. Aa araba. Aki geliyormuş.
Benim, benim, benim.
İki tane vurdum da.
Tamam Aki buradan basalım. Buradan dibine kadar giremeyiz adamların.
Şu pencere.
3 kaskı varmış abi.
Mıstık dikkatli ol.
Skop kilitlendi abi.
Mıstık CTRL'e basıp ekran şöyle bir kaydır. Tekrar CTRL'e bas.
Tamam. Güzeldi abi şu anda.
Aa şurada.
Mustafa çok açıktasın abim.
Abi bu çok kilitleniyor ya.
Biraz tavır al.
Bu niye böyle?
Bayağı bir yedi, bayağı bir yedi.
Arabalarının tekerini falan alalım bence ya.
O ne? Biri bomba attı.
Aa basmış Mıstık.
Hiç emin.
Ya abi yakınım basmadım gitmedim ya.
Abi arabaya gel gidelim istiyorsun.
Dur Aki yakınlaşırız ya.
Adam balkonda şeyde camda.
Abi skop kilitledim ya çok. Allah Allah. Skop açınca hareket etmiyor abi. Niye öyle? Skopsuz hacılar.
Mustafa çok çok tehlikeli hareketler bunlar ama.
Abi şey yapamadım. Skop hareket etmiyor skop açınca ya.
İşte deniyorum ben ama. Gençler deli bombaladık da. Lan nereden çıkıyor buranın üst kata?
Öldü abi tek kişi.
Mustafa operasyonu iyi çekti ha.
Bitti mi Mıstık, öldü mü?
Hmm.
Abi öldü de ya benim skop kilitleniyor abi.
<laughs> Aki! Aki! Sabırsızlığın sonucunu gördük Aki.
<laughs>
Abi düzelmiş ya.
Adam tek kişiymiş ya.
Abi benim skop kilitleniyor ya.
Nasıl kilitleniyor? Şu CTRL yapıp yap.
Karma yapmadım kanka.
Tarma yaptım kanka. Ya CTRL'ye basınca düzeliyor ama bak mesela şimdi silah değiştirdim. Mini'ye geçtim mesela. Skop açtım. Kilitlenmiyor. Evet.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Abimin de izlediğini bildiği için bir şey de diyemedi. <laughs> Kitleniyor falan diyemedik de Mıstık.
Yo, kitleniyor dese ben geri sesimi çıkarmazdım ki.
Kanka var ya.
Aga be.
Abi biliyorum. Teşekkür ederim.
Soldaki evlere bakıyorum ben.
Abi şu drop'a gidiyorum.
Sıkıntı yok. Tamam abicim yapıştır.
Ben Mustafa'yı küçüklüğünden beri pek severim.
<laughs> Abi eyvallah teşekkür ederim.
Dikkatli. Aki korna çalma ya. O kadar da gerek yok bence. Aa
<laughs>
Aa, adam.
arabaya kafa atmışlar.
Tarayın abi, tarayın tarayın tarayın.
Şeyin arkasına gir ha.
Ekstra şarjörü, ekstra şarjörü.
Aki çok girme girme.
Abi döneceğim sürekli. Döneceğim sürekli, tarayın abi.
E neredeler?
<laughs> Biz döndük kanka.
Drop'un arkası, drop'un arkası.
Tamam, sağdan gidiyorum ben.
Ulan Aki.
Aa bayılttı beni. Tam bomba atacaktım ya.
Adam yerde, adam yerde, adam yerde.
Yerde var bir tane. Helal be.
Helal kanka.
Ulan bomba atayım dedim.
Koş biz abi
Herif de 3 kişiyiz beni gördü ya. İnanılmaz.
Abi arabaya binin.
O sahil kısmından geldiler Deniz.
Bence şey yapalım ya, şu arabaları şeyleri cover alıp baskın yapabiliriz.
Bir araba sesi.
Aa gördüm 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 gördüm. Bakın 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 bakın. Bakın.
Bakın bakın ne diyeceğim. Bakın bakın. Aki tavura görünüyor mu da sıkıyorsun ya?
Oğlum siz nereye bakıyorsunuz?
Bakın hareket ediyor. Sola doğru gitti.
Aa
Ha aynen aynen.
Araba çarpışacaklar çarpışacaklar.
araba araba araba.
Gelin abi. Çatışmaya dahil olalım.
Hadi.
Binin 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 binin.
Hadi hadi hadi.
Bin kanka.
Let's go let's go let's go. Aki korna çalma. Aki adamlara geldiğimizi gösterince.
Abi evlere vuracaklar. Evlere kafa atıyorlar.
Aynen.
<laughs>
Aynen önümüzde önümüzde.
Tarayın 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 abi.
Öldü.
Yes.
Şoför öldü.
Koşuyorum, diğerine gidiyorum.
Adam Cüneyt Arkın gibi ayakta öldü la.
<laughs> Aynen abi.
Aki diğeri derken?
Diğeri nerede kanka la?
Şeyde muhtemelen şeyde. Bu eve dikkat, sağ eve dikkat.
Yok sıkmadı kanka da.
Aki sınır dışındayız, sınır dışındayız.
Adam tek kişiyse muhtemelen
Aa evin içinde, evin içinde.
Evin içinde gördüm.
sıkmayacak.
Evin içinde.
Üst katta mı?
Ha bu ara...
Aa motor şuraya.
Lan motosikletmiş lan.
Abi.
Aha.
Arkada <laughs> yürü yürü.
Sıktı lan, baka girdim. Sıktı.
Gelin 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 abi, gelin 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 abi.
Sesi aldınız değil mi?
Arkadaş yine abi baktı.
Abi rushlıyor mu?
Arabaya binin, arabaya binin. Let's go yapalım direkt.
Let's go let's go let's go.
Drop düşüyor, drop düşüyor. Abi bir dakika, ben iki kere bastım Efe.
Drop düşüyor.
Hı.
Burada adam solda.
Aki bu kadar geleceksek yürüyerek de gelirdik lan. <laughs> Aha ne oldu?
<laughs>
Bilmiyorum mıstık mıstık. Aki bin demiyor,
Abi.
Adam bu evde.
korna çalıyor mıstık sinirli bir şekilde, dikkat ettin mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Adam
Bin hayli bin diyor.
Adam bu evde abi.
arabasını koydu oraya. Biz drop'a gidelim, drop'a gidelim ya da bilmiyorum. Bir takım kaldı ha muhtemelen.
Aşi raşi.
Aa evin içinde, evin içinde üst katta.
Aynen abi.
Biri bayıldı.
Nice nice nice.
Diğeri de bayıldı.
Sağda sağda sağda.
Dikkat et, dikkat et.
Evde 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 3 kişi var evde. Evde 3 kişi var.
Aa bombalıyorum gitme, bombalıyorum gitme.
Bir kişi ayakta. Şu an bir kişi ayakta. Şu an bir kişi ayakta.
Tamam. Bomba geldi. İçeride içeride bomba var.
Basalım abi ya.
Basalım mı?
Kaldıramadım.
Biri bitti. Evet ben yanmaya başladım bu sefer.
Kanka yat çök yat çök yat çök yat çök.
Allah.
Hemen hızlı sönüyor. Burada bir kişi daha var.
<laughs> O ne?
Yelekleri çıkardık Mustafa'ya vurun hemen.
Yerde yatıyormuş.
<laughs>
<laughs> Üstüme doğru kum atın.
İki kişi kaldı.
Kanka Muhsin var, Muhsin var.
Ya.
Muhsin var, almak isteyen gelsin abi.
Mosisi Show, Mosisi Show hadi.
<laughs>
Drop sınır, sınır drop. Drop sınırı.
Evet bana biraz 7.62 verebilecek var mı?
Yakıt basıyorum. Kanka buraya 87 tane bıraktım arabanın dibinde. Gel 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 gel.
Koruya ben basamıyorum.
Kanka.
Halbuki yarından uzanır basarım değil mi? Ne var sanki? <laughs> Fıstık ne yapıyor?
<laughs> Burası silah doldurmaya. <laughs> Sıkla canım.
Aa, drop'un yanında.
Mıstık'ın silahın ucu da 1 metre dışarıda görünüyor. Aynı adam gibi.
Bayağı vurdum, çok az canı var, bas.
Vurun abi, tarayın solda.
Öldü öldü öldü.
Helal be abi.
Ya ben silaha bakıyordum.
Var mı başka, var mı başka? Lan.
İşaret fişengi var. Vay terbiyesiz.
İşaret çiçeği yere at, yere at. AWM AWM.
AWM'si var, AWM'si var. AWM'yi alın abi.
AWM'yi aldım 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 aldım.
Ya şey.
Fişek atıyorum.
3x 2x. Araba mı geçti şuradan?
Ya hak.
Aa şeyden sıktı abi.
Bir kişi kalmış. Nereden?
Şurada şurada şurada.
E'den sıktı.
Ev hangi ev mıstık? Ha, Aki'nin işaretli
E abi.
Şuranın arkada.
yer mi? Ha E. Tamam.
Very nice.
Very very nice gençler, very very nice. Aa gelecek, sınır geldi ona.
Gelecek abi, gelecek.
Mecbur.
Gelmezse kendi bilir.
Aha sağ taraftan çıktı.
Aa şurada.
Oh yes, G G G G.
Let's go be.
Şeyi bile basamadım ya.
İşte bu be.
Ağrı kesiciyi bile basamadım.
GG my dude, GG. Çok güzel windi.
Çok nice.
Facecam'li videoydu gençler.
Allah.
Oo.
Hem de şöyle her şeye bastık. Her şeye bastık.
Abi nasıl bir araba rush yaptık ama efsane değil mi?
Aki çok iyi araba araçlıydı ve...
O var ya.
Peki araba spreyini nasıl yaptım Aki?
Oo, nice nice nice. Very nice.
16, ooo 21 kill gençler. Çok iyi arkadaşlar, teşekkür ederiz için bu facecam videonun şerefine o like butonunu parçalamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Çakalım.